Biz evde yokken görümcemiz girip evimizi temizlese, oy ben evde yokken eve girmiş, evimi temizlemiş, onun ne haddine benim evime girmek, belki mahremim ortada ama kız kardeşimiz girse, kardeş gibisi yok, bak görüyor musun ben evde yokken girmiş evimi temizlemiş, değil mi? Eşimizin kardeşi borç istese, bıktım bütün kazandığımızı ona borç veriyoruz ama kendi kardeşimiz borç istese eşimizin haberi bile olmaz. Böyle gizliden kapaklıdan onu oraya yerleştiririz, veririz. Ruhu bile duymaz eşimizin, değil mi? Kendi ailemizi kabul ediyoruz ama karşı tarafın ailesini kendi hayallerimizdeki gibi olsun istiyoruz. Mümkün mü? Değil. Bakın, insanların sıfatlarına göre muamele edersek o insanlara önce insanlığından çıkan biz oluyoruz maalesef ki. O yüzden sıfatlara, konumlara göre değil de işte onun yine bir insan olduğu nazarıyla yaklaştığımızda o zaman anlaşmak o zaman başlıyor işte.